Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Aşk Hastası kanalımda yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şimdi de sizler için sevilen oyuncumuz olan Deniz Baysal eşiyle paylaştığı bu özel ve mutlu aile pozlarını sizler için video haline getirdim ve sunuyorum arkadaşlar. Eşiyle birlikte özel paylaşımlar yapan güzeller güzeli oyuncumuzun herkesin bildiği gibi Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Zehra karakterine can verdiği Deniz Baysal'ın özel hayatından hazırladığım videonu beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni en özel, en güzel paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.